Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Bu şimdi ne? Bu ne bu? Ne bu? Ne bu? Annem orada ne halde, sen burada iş peşinde misin?
Herkes ektiğini biçer. Sizin keyfinize göre iş hayatı yürümez.
Keyif mi? Ne keyfi baba, ne diyorsun sen? Ya annem o, annem. Annem diyorum ya. Senin oğlun sebep oldu. Baba dediğin adam gider konuşur, yapma oğlum der. Biraz vicdanın yok mu senin? Ha? Bu kadar mı kurtulmak istedin bu kadından? Bu kadar mı sevmedin bu kadını ya?
Kendi kazdığı çukura düşsün ve orada dönsün kendine bir baksın istiyorum.
Ha öyle mi diyorsun?
Evet.
Öyle. Tabii nezarethanenin her yeri de boy aynası. Annem döner döner kendine bakar değil mi baba? Komik mi bu? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak beni iyi dinle. O kadında o güzellik, o görgü varken, elini sallasa ellisiyken gelmiş seni almış. Tabii sen naz değilsin, kaçın kurasısın. Buldun yağlı kuyruk. Ben buna tutunurum dedin. Hayatımı kurtarırım dedin. Ne? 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 Dedin mi demedin mi? Ha? Dedin mi demedin mi? Erkek sen söyle. Ha?
Sinan!
Yok artık. Yok artık. Bu el kalkmayacak. Bu el bir defa kalktı. Ben o şamarı yedim. Ama annem bu haldeyken bu el kalkmayacak. Anladın mı? Eğer kalkıyorsa da elinden ne geliyorsa onu yapacak. O kadını o halde kimsesiz gibi ortada bırakmayacaksın. Vicdansız olmayacaksın. Akıllı olacaksın. Anladın mı? Duydun mu? Babaya bak.
Peki sen bu bitkinin ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aslan ağzı.
Çok güzelmiş ismi. Çok güzel.
Yani memleketim diye demiyorum ama bizim burası cennettir cennet. 2000'den fazla bitki olduğu söyleniyor hayatım. Hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden özel. Hiçbiri birbirine benzemez.
İnsanlar gibi. Hatta bazen kardeşler gibi. Mesela Sinan abiyle siz hiç benzemiyorsunuz birbirinize.
Evet, farklıyızdır. Yani ben abime ayak uydurmaya çalışıyorum ama o bana pek uyduramıyor. <laughs> Uyduramaz. O biraz daha ana kuzusu.
Ama annen sana daha düşkün gibi.
Ferit, hiçbir şey yapmayacak mıyız? Burada böyle çiçeklere, böceklere bakarken annen orada dört duvar arasında bekliyor. Ben yaşadım biliyorum. Düşmanım olsa yaşasın istemem.
Hayatım, bak yarın öğleden sonra mahkemesi olacak. Yani ben katılmayacağım ama yerime bir arkadaşımı yönlendirdim. Abim de bir avukat tuttu ona. Ya onun için yapılması gereken her şey yapılıyor. Sen merak etme. Bu saatten sonra adalet ne diyorsa öyle olacak.
Kızgın olduğun için bu kadar rahatsın değil mi? Ama sen de üzülüyorsun biliyorum.
Hayatım, şu an bu konuyu konuşmasak olur mu? Şu güzel anın bir keyfini çıkaralım ya. Şu an ne yapmak istiyorum biliyor musun? Şu anda böyle kokunu içime çekmek istiyorum. Sana böyle sarılmak istiyorum. Çocuğumuzun cinsiyeti acaba ne olacak diyorum. Kız mı erkek mi? Bunu düşünelim. Şöyle geleceğe bakalım. Mesela bulutlara bakalım. Görüyor musun şurayı? Orada bir tane aksakallı dede yok mu? Bak aksakallı dede var. Bana bakıyor. Yanında da bir tane nine.
Bakış açısına göre değişir tabii. Ben <laughs> bir dede göremedim şu an.
Ama nineyi kesin görürsün çünkü sana benziyor. Bak bir de dizlerde bir battaniye.
Aşk olsun Ferit ya. Daha anne bile olmadım, ne yaptın hemen beni?
Ya hayatım o aksakallı dede de benim. Yani biz birbirimize söz vermedik mi? Yaşlı tonton ihtiyarlar olana kadar, hatta ölene kadar birlikte olacağız diye. Hı?
Ne zaman söz verdik? <laughs> Hatırlamıyorum.
Hatırlamaman çok normal çünkü ben ölümden döndüğümde o zaman bir rüya gördüm. Seninle böyle bir ağaca yaslanmışız. Gökyüzüne bakıyoruz. Bulutları yine böyle bir şeylere benzetiyoruz. O zaman söz vermiştik birbirimize. Sonsuza kadar birlikte olacağız diye.
Seni çok seviyorum.
Anne, ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Ne oldu, ne bu halin? Ha? Ya anne, anne, anne bana bak. Ya gelsene, güzel haberlerim var, gel. Hadi kalk, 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 kalk.
Anne, yarın mahkemem var. Sonra da evimize gideceğiz. Ya hadi biraz canlan anne. Anne sen Azade Sancakzade'sin. Bak hiç yakışıyor mu Allah'ın aşkına ya? Ha, hükümet gibi kadınsın sen. Hadi yarın hazırlan.
Hazırlanayım da hangi kıyafetimi giymemi istersin üstüme Sinan? Koca gece gündüz şu kıyafetle oturdum burada. Rezil bir haldeyim.
Ben sana kıyafet de getirdim. Ha, ben iyice araştırdım. Seni içeride tutacak tek bir delil bile yok. Evimize gideceğiz.
Sinan Bey,
Ha.
bazı terslikler var maalesef.
Ne tersiz? Avukat söylesene.
Cinayet dosyasıyla ilgili son anda gizli bir tanık Azade Hanım'a yönelik suçlamalarda bulunmuş.
Ya avukat ne diyorsun? Bak. Adam akıllı anlat. Ne tanığı, ne suçlaması bir anlat bakalım be.
Suçlamalar çok ciddi Sinan Bey. Azade Hanım'ın geliniyle husumetli olduğu, cinayeti azmettirdiği ve suçu gelininin üstüne attığı yönünde.
Ya bu ne saçmalık. Annem mi öldürtmüş şimdi bu adamı? Öyle mi diyorsun?
Ben kimi azmettirmişim? Cinayetle suçlamak da ne demek? Ben Azade Sancakzade'yim. Kim inanıyor bunlara? Kim uyduruyor bunları?
Annem tamam, tamam bir sakin ol. Ben çözeceğim bu işi. Belli. Birileri bizimle oyun oynuyor.
Komiserim, Bağ Yalçın'ın Ferit Sancakzade'ye fiziksel saldırıda bulunduğunu herkes biliyor. Ayrıca Azade Hanım bunu kimsenin yanına bırakacak bir kadın değil.
Şahitlik edebileceğim bir şey varsa söyle kardeşim. Kimliğini gizleriz senin. Onu sorun etme.
Azade Hanım'ın oğluna zarar vereni bulup öldürmek istediğini bizzat kulaklarımla duydum. Ayrıca Ayşe Hanım da Azade Hanım'ın hem kendisiyle hem de Bağ Yalçın'la husumeti olduğunu doğrulayacaktır. Siz bence bir Ayşe Hanım'la görüşün komiserim.
Kalp Yarası ATV'de.